Ligin ikinci yarısının ilk maçında Karaman Futbol Kulübü'ne konuk olacak Elazığspor'da çalışmalar devam ediyor. Antrenmana yeni transferler Muammer Yıldırım, Ömer Çakı ve Muhammed Gönülaçar da katıldı.
Lig bittikten sonra bir dört gün izin verdik. Sonra Antalya'da toplanıp on bir gün orada iyi bir çalışma ortamında iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Fiziksel anlamda, mental anlamda da iyi duruma geldiğimizi düşünüyorum ki şimdi e, iyi durumdayız. E, aramıza katılan yeni arkadaşlarla beraber daha da güçlendik. E, ve artık başlıyoruz yani ayın on dokuzu Pazar günü on, e, Karaman maçıyla başlayacağız orada. E, işte ilk yarıda e, kaybetmiş olduğumuz puanları telafi etmek adına galibiyetle başlayıp e, bu seri, yani galibiyet sayısını artırıp rakiplerin de hata yapmasını bekleyeceğiz ki iki tane üzerimizde rakip var. Onlarla o puan averajını kapatabilmek için onların hata yaptığı haftalarda bizim kazanmamız gerekiyor. Bunu hep söylüyoruz. İnşallah Karaman maçıyla da galibiyetle başlayıp, moralle başlayıp e, bu şekilde devam ettirmek istiyoruz ki amacımız o. E, herkesten de destek bekliyoruz. Normal elzem bize ihtiyacımız duyduğumuz oyuncuları alıp e, şöyle planlamıştık zaten. Sonrasında ekonomik anlamda fırsat transferleri olursa, eğer cazip de gelirse bizim için, öyle isimler de gelirse kadro derinliği adına da o oyuncuları da kadromuzu katmak isteriz ama şu an için bir santraforu alıp e, beklemeye geçeceğiz abi. Hazırlar, oynayacak durumdalar.
Hazırlar.
E, görev verdiğimiz zaman ki e, düşünüyoruz da inşallah da sahada olacaklar. Bak geçen sene de hep söylüyorum bunu. Batman'la da devreye girdiğimizde on bir puan vardı. iki puanla bitirmiştik ligi. Aramızda iki puan kalmıştı. Ya futbolda her şey oluyor. E, çok geriden gelip şampiyon olan takımlar var. Çok önde gidip şampiyonluğu veren takımlar var. E, futbol buna açık. E, biz de elimizden geldiğince e, onlardan daha fazla kazanıp, en başta onu söyledim zaten. Onların hata yaptığı haftalarda biz kazanıp o averajı kapatıp ki iç saha avantajını da kullanmak istiyoruz. İçeride oynadığımız maçlarda o fırsatı, yani o puan averajını iyi ayarlayabilirsek e, ben kapanmayacak bir puan şeyi görmüyorum. Yani kapanabilir. Ama bu bizim sahaya koyacağımız irade, alacağımız sonuçlarla da alakalı. Şimdi onlar bir avantajlılar. Onların hata yapmasını bekleyeceğiz. Biz az hata yapmamız gerekiyor. İnşallah da onun için çabalayacağız ve öyle olmasını istiyoruz. Cihan ayrıldı. Kiralık Kartal Bulvarspor'a. Maç oynaması adına onun için daha iyi olacağını düşündük. Onunla da konuştuk. Ya bizim kendi isteğimizle değil, Cihan'a böyle bir talep geldi.
Başka ayrılan olabilir mi?
Biz de onunla beraber oturduk. Onun maç oynaması gerektiğini düşünerek oraya kiralık olarak gönderdik. Berkay Hoca geldi, analiz, atletik performans. Ee, Melih Hoca geldi, kaleci antrenörümüz. Onur Hoca devam ediyor. Ben varım. <laughs> Dört kişiyiz şu an.
Başka var mı?
Bir tane duruma göre bir kişi de almayı düşünüyoruz ama onu biraz da e, araştırıp Bizi taşıyabilecek, buraya yeterli olabilecek bir antrenör arıyoruz. Onun için de araç, arayışlarımız sürüyor. Bizim takımımıza, oyunumuza uygun neye ihtiyacımız var, nerelerde eksiyiz. O tarz oyunculara gitmeye çalıştık ki e, gelen oyuncular da o anlamda bize güç katacaktır. Bunu da hep beraber saha içerisinde göreceğiz.
Peki. Başarılar diliyorum hocam.
Sağ olun, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Burada olduğum için gerçekten mutluyum. Ela, Elazığ'a geliş sürecim e, Mehmet abinin, hocamın, yönetimin isteği talebinde e, bir teklif geldi, transfer teklifi. Ben de inanın burayı bildiğim için iyi biliyorum. Diyarbakırlıyım. Buraya yakınım, bir de bir yanımda bu taraftandır. Her sene buraya gelirim. Burada dayılarım oturur, akrabalarım oturur. Ya burada olmaktan gerçekten mutluyum. Buraya da hiç inanın samimiyetimle söylüyorum. Başka teklifler de vardı ama direkt böyle kafamda bildiğim yere gideyim dedim. Direkt samimi olduğunu, sıcak olduğunu buranın iyi biliyorum insanlarının. İyi ki de yapmışım. Gelir gelmez zaten çok güzel karşıladılar beni. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de elimizden geleni fazlasıyla vereceğiz. İyi bir camiye geldim biliyorum. Yönetimi olsun, teknik ekibi olsun, futbolcuları olsun, çalışanları olsun. Hepsi güzel karşıladılar. Güzel bir birliktelik oluşturmuşlar. Ee, gücünü bu şekilde almışlar ve bakalım şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. İlk maçımız tabii zorlu olacak. İlk evet. maçlar her zaman tabii ki zorlu olur. Şu an güzel bir atmosfer var burada. Hayırlısıyla ilk maça inşallah üç puanla başlayacağız. Ondan sonra bir seri yapmak istiyoruz. Elazığ'ı hak ettiği yere çıkarmak istiyoruz. Eski günlerine geri döndürmek istiyoruz. Bunu da dediğim gibi taraftarlarla, yönetimle, hocamızla, futbolcu arkadaşlarımızla, çalışanlarımızla bütün şehir kitlenip beraber birlik olup Allah'ın izniyle inşallah iyi de başlangıç yapıp üst lige çıkmak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Elazığspor tabii ki de büyük bir camia. Herkes burada olmak ister. Her oyuncu buraya gelmek ister. Biz de Mehmet abiyle olsun, hocalarımızla olsun sezon başından beri zaten böyle bir buraya gelme bir isteğimiz vardı. Ama sezon başı nasip olmadı bazı olumsuz şartlardan dolayı. Bu devre arasına kadar aksadı. Devre arasında da konuşmalarımız devam ediyordu zaten. Ve devre arası olumlu şartlar olunca buraya geldim. Buraya geldiğim için yani ayrı bir mutlu, mutluyum, gururluyum. Yani <laughs> aynen baba tarafı benim Elazığ Baskil.
Çünkü biraz Elazığlısın, değil mi?
Yani memleketimin formasını giyeceğim için de ayrı bir heyecanlıyım. Yani kanımın son damlasına kadar mücadele edeceğimden kimsenin şüphesi.
Fenerbahçe altyapısından yetiştin, değil mi?
Fenerbahçe altyapı aynen. Fenerbahçe altyapı, Adanaspor, sonra Mersin, sonra burası nasip oldu. Bakalım işte görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Ee, Öncelikle burada bulunduğum için çok mutluyum. Hedefi olan, e, geçmişi başarılarla dolu bir takıma geldim.
Hedefi doğrultusunda e, bizi tercih ettiler. E, biz de buna katkıda bulunmak için, hedefe giden yolda, e, şampiyonluğa giden yolda destek olmak için biz de buradayız. Umarım sonu şampiyonlukla biter ve o kupayı buraya getiririz.
Evet, Şanlıurfa Spor'dan geldin ama çok önemli lig takımlarda futbol oynadın.
Hı hı.
Tecrübenle Elazığspor'a çok şey katacağına inanıyoruz. İkinci yarıda bir şampiyonluğu hedefleyen Elazığspor var. Zaten sezon başında öyleydi ama sizler gibi işte eksikliği hissedilen oyuncular transfer edildi.
Hı.
İkinci yarı ile ilgili Elazığspor'daki düşüncen nedir? Hedefe ulaşılabilir mi?
Ya baki olan Elazığspor, oyuncular gelip geçicidir. Biz de sıradan oyuncular olarak buraya katkı vermeye, yani elimizden gelenin son damlasına kadar, kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeye, bu taraftarın önünde onu hissettirmeye, şampiyon oluruz olmayız ama maçın bitiminde takımı alkışlayan, takımı sahiplenen bir tribün, bir camia görmek umuduyla geldim buraya. Ee, bu doğrultuda da elimizden geleni takım arkadaşlarım, hocam, yönetim kurulu gerçekten e, proje olarak beni çok heyecanlandırdı ve burayı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri de buydu aslında. Geleceğe dönük çok büyük yatırımlar, geleceğe dönük çok büyük bakış açıları, vizyon beni heyecanlandıran kısmı da bu oldu. Zaten Elazığspor'u hepimiz çok iyi biliyoruz, mazisini, başarılarını. Biz de elimizden geleni son ana kadar yapıp mücadele edeceğiz.